Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün güne biraz geç başladık. Aslında işlerim de vardı ama Ateş Demir'le çok güzel uyumuşuz. O yüzden kalkmadık. Dün de misafirim vardı. Onlarla ilgilendik vesaire. Güzel vakit geçirdik. Bugün de kalktık, kahvaltı yaptık bir tek. Evim genel olarak toplu aslında çünkü hafta sonu toparlamıştım evimi annemden geldikten sonra. Böyle bir genel olarak süpürmüştüm vesaire. Bugün de hava çok güzel, güneşli bir hava var. O yüzden o güneşin <laughs> enerjisi bana da yansıdı. Çok gayet keyfim yerinde. Ateş Demir de içeride şu anda çizgi film izliyor. Bir de <laughs> bazen kendi yatağında oturuyor izliyor. Bugün benim yatağımı tercih etmiş. O yüzden yatağımı bile düzeltemedim. Hafta sonu misafirimiz var. O yüzden de dedim ki bir mutfağımı temizleyeyim. Dolap kapaklarım bayağı bir kirlenmişti. Daha önce de yapmıştık biliyorsunuz birlikte ama ben bazen böyle işte bu Slipper'in mendilleri falan var ya, yüzey temizleyici. Onlarla siliyorum. Geçen geldiğimde evde karınca vardı. O yüzden biraz ilaç sıkmıştım yerlere. İlacı sıkarken böyle duvarlara falan sıçramış. Bir de Ateş Demir sağ olsun ellerini falan kirletiyor. Sürekli geliyor işte sürtünüyor, dokunuyor. Mutlaka kapakları leke yapıyor. Kapaklarımız da parlak olduğu için bilmiyorum, belki siz görmüyor olabilirsiniz ama ben özellikle gündüz böyle ışık vurduğunda o lekeleri görünce çok rahatsız oluyorum. O yüzden dedim ki böyle bir mutfak temizliği yapayım. Dolap kapaklarımı sileyim. Ne zamandır da silmemiştim. İyi de olur diye düşündüm. Bugün evdeyiz. Yarın Ateş Demir'le birlikte dışarı çıkacağız. Biraz dışarıda işlerim var. Onları halledeceğim. Sonrasını bilmiyorum artık nasıl planlarız, nasıl yaparız, nasıl ederiz. Sonrasına bakacağız. <laughs> Aşkım da yaklaşık 1,5 saate falan evde olacak. Yemek olarak da şey dedim, geçen gün kıyma almıştık biliyorsunuz, ben onu yoğurmuştum. Köfte falan koymuştum buzluğa. Böyle hafif olsun, ızgara köfte gibi pişireyim. Yanına da brokoli falan haşlayayım diye düşündüm. Doyarız diye ümit ediyorum. Belki biraz patates de pişiririm airfryer'de. Çünkü Ateş Demir seviyor biliyorsunuz. Biz de çok az böyle koyarız tabağımıza. Güzel olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bakacağız. İnşallah mutfak dolaplarımı yetiştiririm. Yaklaşık bir saate yakın bir sürede temizlerim diye düşünüyorum. Tezgah üstünü falan. Zaten öyle aman aman bir bulaşığım vesaire de yok. 2 tencerem var. Onlar bulaşık makinesine sığmadı. O yüzden yıkayamadım. Onları da yıkayacağım. Bulaşık makinem de bitmiş hatta. Temizleri de yerine yerleştirmem lazım. Önce temizlerimi yerine yerleştirsem yoksa dolaplardan mı başlasam emin olamadım. <laughs> Dolaplardan başlayayım ya da duruma göre önce yerleştireyim sonra dolaplara geçeyim. Bakacağız yani. Çay vardı. Çayı da dökeyim kalanını. Tezgahımı falan da beraber toplayıp düzenleyelim.
Şimdi tezgahın üzerindeki her şeyi kaldırdım. Bir tek şurada yıkanacak çok az bir şey var. Onları da dedim en son bütün her yeri yaptıktan sonra yıkarım. Asperox kullanacağım. Ondan sonra böyle Migros'un bir tane mutfak temizleyicisi vardı. Bu arada aşırı böyle yağlı değil dolaplar. O yüzden normal standart böyle yüzey temizlemeli. Bir kere duru suyla, bir kere cam sille en son sileceğim. Onun haricinde bir de cam silim var. <laughs> Şu bezi kullanmayacağım bugün. Bu arada bunu da geçen aldık. Solon'unmuş bu da. Bu da fena değil ama kokusu beni çok rahatsız ediyor. Sanki nasıl desem böyle lavantalı gibi falan kokuyor. Biraz ağır geliyor kokusu. Onun dışında güzel aslında. Temizliği falan daha iyi. Sadece Sleepy'ye göre ıslak mendili bir tık daha ince. Sleepy'nin böyle tam kalın böyle havlu dedikleri tam havlu gibiydi yani. Onu bugün kullanmayacağım. O zaman şu yukarıdaki dolaptan başlayalım. Sonra aşağı doğru ineriz. Beraber aşağıları temizleye temizleye, yukarıdan aşağıları <laughs> temizleye temizleye devam ederiz. İlk şuradan başlayayım, kombi dolabından. Hemen de camın önünde. Şimdi ben bir yandan sileyim, bir yandan çekeyim. Şöyle yeni almış olduğum bir bulaşık süngerim vardı. Bununla dedim sileyim. Zaten bulaşık süngerimi değiştirecektim. Yemekler için kullanmış olduğum süngeri buralara kullanayım istemedim açıkçası. Şöyle silelim. Yarın da mutfağın yerlerini falan silerim diye düşündüm. Şöyle bastıra bastıra bu kabasını alayım. Bir de sarı bezle geçerim üstünden diye düşündüm. Böyle iyi oluyor gibi gözüküyor. <laughs> Şimdi temizlenince daha da güzel olacak. Ateş Demir de geliyor sanırım. Sıkıldı çizgi film izlemekten. Annem hoş geldin. Şimdi temiz bezimle de şöyle arıtayım bu deterjanı. Bütün işlemin aynısını bütün dolaplara uygulayacağız bugün. Dolap çok oldu mu da zor oluyor vallahi. Kadınların <laughs> işleri bitmiyor. Gerçekten. Yukarıları silmek daha da zor oluyor. Çünkü sürekli tabureye iniyorsunuz, bezi yıkıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Şimdi şöyle cam sil sıkalım. O da şu almış olduğum bezler vardı yine <laughs> A101'den. Hep sormuşlar nereden aldın damla bezini diye. A101'den almıştım. Onunla da kuruluyorum. Dediğim gibi yukarıdan aşağıya doğru devam edeyim dedim. 10 kere inçik olmasın diye düşündüm. Şöyle kamerada yandan çıkmış oldum. <laughs> Biraz kilo aldığım için çok da tombul çıkıyorum artık. <laughs> O yüzden kendimi ön kamerayla çekmekten hiç böyle <laughs> mutlu olamıyorum yani. İyice tombul oluyorum çünkü. Şöyle Asperox sıkalım yine bezimizle. Burası ocak kenarı olduğu için biraz daha yağlı olabiliyor. Ama burası da fena değil çünkü çok fazla kızartma vesaire yapmıyoruz ya. O yüzden gene burası da iyi yani.
Ateş Demir çikolata istiyormuş. Canım bir şeyler istemiş. Babası ona Ozmo almış dün gelirken. Onlardan istiyormuş. Verdim gitti hemen. Bezimi zaten yeni durulamıştım. Gene geçiyorum. Kamerayı hep sol tarafıma koymak <laughs> durumunda kalıyorum. Çünkü neydi onun adı? Işık cam tarafından geldiği için. Ben şimdi aspiratörü sileceğim. Onu da gene aspiratör sıkmama gerek yok. Çünkü ocakları daha dün silmiştim. Şöyle cam silsem yeterli olur diye düşünüyorum. Şuraya da sıçrattım. <laughs> Çünkü dün yağ çözle silmiştim yemekten sonra. O yüzden bugün böyle silip geçebilirim. Bakın. Yani siyah çok memnunum ama bunu her defasında söylüyorum. Yani böyle çok her dakika temizliyorsanız siyah böyle ocak, davlumbaz falan almanızı tavsiye ederim. Çünkü sürekli temizlemek zorunda kalıyorsunuz yani. Devamlı olarak bir temizlik istiyor. Yani tozlanıyor, kirleniyor. Bir gün silmezseniz hemen üzeri toz oluyor. O açıdan kullanımı zor. Ama onun haricinde genel olarak görüntü olarak çok güzel oluyor. Şimdi böyle yan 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 gidiyorum. Bundan sonrasını hızlandırma yapayım diye düşünüyorum. Bir dakika. Bundan sonrasını hızlandırma yaparım üst dolapları. Altları falan silerken daha çok konuşuruz ederiz. Çünkü sürekli in çık in çık nefesim daraldı vallahi. <laughs> Şurada leke kalmış. Bazı yerlerde de lekeler kalıyor. <laughs> Onları da tekrardan siliyorum. Şimdi dediğim gibi üstlerden devam edelim beraber.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your A superhero in your You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. In every go there was a meaning for this love, Ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wake to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep.
Üst dolaplar tamam, alt dolaplar kaldı. Ama dedim ki önce tezgahın üzerinde toplayayım, ondan sonra altlara geçeyim. Çünkü elimden vesaire su akar ya da musluğun altını bırakırım sadece. Diğer tarafları silerim. Hava o kadar sıcak ki ben çok bunalıyorum. Doğalgazı falan bayağı bir kıstık, ona rağmen sıcak hala da. Şu birkaç gün çok sıcak olacakmış hava. Bir de sanırım nem çok olduğu için bu kadar <laughs> nasıl desem bunaltıcı bir hava var. Ateş Demir içeride. Aşkım da ne zaman gelir bilmiyorum ama bir arayayım onu ben. Saat kaçta geleceğini öğreneyim. Ona göre bir yandan da yemek yapmam gerekiyor çünkü. En azından dolapları yarım bırakırım. Yemekten sonra devam ederim. Ama öncesinde tezgahın üzerine bir kısmını da halledeyim diye düşünüyorum. Ay bir yandan in, bir yandan <laughs> video çek, yukarıyı sil, aşağıyı topla falan. Bayağı yoruldum ya. Aşkım işten geldi. Onu kameranın arkasına koydum. Dedi aşkım gel seni ben çekeyim, daha rahat olur. Vallahi çok da iyi oldu. Şu aşağılara geçecektik biliyorsunuz. Daha yemek yapmadık. Buradaki işleri halledelim. Ondan sonra yemeği yapacağım. Zaten aşkım da daha henüz çok aç değilmiş. Sordum ona. <laughs> Evet.
Çok aç değilim ya. Normal açım yani. Standart açım yani.
Aşkım benim dolaplarım çok kirleniyor dedim. Zaten dert yandım. Ateş Demir çok böyle ellerini falan değiyor ya. Bu aşağılar o kadar kirli değil.
Hı.
O yüzden sadece cam sille sileceğim buraları.
Bakayım sen şimdi kirli olmadığını şöyle yakından çekeyim de izleyiciler karar versin yani kirli mi?
Efendim annem. Annem onu nasıl aldın sen?
Aha. Eyvah, cam değil mi o?
Evet cam.
Aşkım.
Koy çabuk onu yerine, koş, kırılır. Hii, ellerini kesersin sonra.
İnşallah koyar aşkım. Yere.
Koyar koyar aşkım. Halleder o. Bak koymaya gitti, gördün mü?
Şimdi aşkım böyle burayı da sildim. Bu işleri bitirelim, birer karşılıklı kahve içelim. Balkon çok güzel aşkım.
Oğlum çok güzel, hava çok.
Bugün hava güzel, ben dışarı çıkamadım. <laughs> O yüzden çok şeyim dedim, video çekmem lazım. Önce etrafı temizleyeyim. Bak buralarda hep Ateş Demir'in el lekesi oluyor.
Bakayım.
Görünüyordur zaten.
Leş leş. Sanki yani ev 35 yıldır burada yaşıyoruz. Sen
Bir gün bile dolabı silmemişiz gibi. <laughs>
de son 5 yılda hiç burayı silmemişsin gibi aşkım. Ne kadar pis olmuşuz ya biz böyle. Bu arada şaka yapıyorum.
Ya yukarıları böyle yağ çözle falan sildim bu arada aşkım.
Bak. Şimdi bak şuradan seni yansıtıyorum.
Hı. Oradan beni ya.
Bir de şuradan seni yansıtıyorum. Evet. Ne kadar bak parladın.
Ya yukarıları böyle Asperox'la falan sildim.
Ne sildin?
Asperox.
Heh.
Sarı güç. <laughs> Ne anladım? <laughs> Dalga geçecektin değil mi?
Böyle bir... He, ama işte dalga geçmeme izin vermeden düzelttin kendini. Böyle Aspirox gibi bir şey değil.
Aspirox. <laughs>
Aspirox sarı güç.
Ya yukarıları onunla sildim. Çünkü yemek falan yapıyoruz ya, yukarılara daha çok böyle yağ sıçrıyordu.
He.
Buralar o kadar değil. Buraya sadece elimizden su lekesi falan oluyor buralar.
Anladım. Hoş şey yani.
Foşur foşur temizledik yukarıları.
Foşur foşur temizlik yapıyorsun değil mi şu anda?
Evet aşkım ya valla.
Rahatlıyor musun şu anda?
Evet bak.
<laughs> O adamı çok seviyorum ben ya.
Ben çok seviyorum.
Foşur foşur diyor. Temizledim diyor. Oh diyor. Rahatladım diyor.
Takip ediyorum yani Instagram'dan mümkün olduğunca izliyorum.
<laughs> Şuraları şöyle diyor kabarttım diyor. Böyle sildim diyor böyle.
Evet.
Adam full temizlik, başka şey yok yani.
Ya insanı bir de motive ediyor öyle videolar.
Tam yani ev hanımlarının böyle favori videosu şu an şey o adam yani.
Evet. Mesela bak şu an ben o adam kadar böyle etkili olamam belki ama <laughs> kalkın temizlik yapın.
O abartıyor ya. Aşkım o kadar abartı şey olmaz ya. Tabii canım.
Bir güç alın.
Ya şimdi insanlar hani artık üşeniyor yani bir şeyler silmeye, süpürmeye.
Tamam. Çekmecelere geçiyoruz. Geçiyoruz.
Bir tane.
<laughs> Aman aman arkada tripodum var. Sen yokken onu kullanıyorum.
Az. Az kalsın tripoda.
Sonra vallahi işe yollamam seni. <laughs> Tripod sen olursun.
Vallahi aşkım. Neyse ki şey oldu yani.
Güzel oldu değil mi? Temiz.
Tabii ilk günkü gibi oldu. Oh. Aralı sil böyle oh foş foş.
Foş foş değil ya. Bu normal köpüksüz.
O zaman fıs fıs.
Fıs fıs. <laughs>
Fıs fıs siliyorum her yeri de. Şu alt kısmını sileceğim böyle. Fış.
Öyle mi?
Tepeyi böyle.
Ha bunu?
Mermerin altı. Bak şu an çektiğim yeri.
Burası mı?
Heh. Ha orası şey mi zaten ya? O kauçuk bir şey varmış orada. Ben onu çöp şey, hani böyle köpük sandım onu.
Ay tam kaynanasın ya. <laughs> Oraya da sileceğim mi? Şurayı da yapacağım mı? <laughs>
Ocağı sildin herhalde aşkım.
Yok aşkım silmedim. Ocak dünden öyleydi de üstünden geçeceğim ama birazdan.
He. Ama ocak şu an böyle bu halde bir temiz gözüküyor bence.
Hani biraz leke var çünkü ben yukarıları silerken yukarıdan deterjan damladı oralara.
O yüzden tam olmadı.
Üründe bu da başka ürün değil mi?
Hepsini gösterdim.
Gösterdin mi?
Videonun başında evet.
Ama çok güzel kokuyor bu ha. Şu an sıktığın şey.
Bu cansın çünkü.
He, çok mis gibi koktu yani buralar. Neyse aşkım artık 4 dakikaya geçti bu video böyle. Silme.
Bak sen olunca daha güzel muhabbet ettim. Yoksa ben çoğu yere hızlandırma yapacaktım.
Ya değil mi? Şimdi muhabbetle daha güzel oluyor ya.
Evet. Ya mümkün olunca muhabbet etmeye çalışıyorum ama tek başıma olunca çok muhabbet edemiyorum.
Aşkım kimle muhabbet edeceksin?
<laughs> Kendi kendime konuşuyorum.
Gerçi
<laughs> Sanki karşımda siz varmışsınız gibi.
izleyenlerle muhabbet edebilirsin her zaman yani. Sonuçta senin söylediklerini herkes duyuyor şu anda yani izlerken.
Aynen. Hı.
Yani aşkım tavsiyelerini alalım bu konu hakkında.
Hangi konu hakkında?
İşte temizlik konusunda.
Tamam bitti sayılır işte.
Herkes yapsın mı yani?
Herkes yapsın.
Herkes böyle bu kadar ayrıntılı temizlik yapması gerekiyor mu?
Ayrıntılı yapmadım ki aşkım ben. Bu detaylı değil. Bu kaba şey.
Bu kaba inşaat mı bu?
Kaba inşaat bu.
Ha. Şu tarafa geçeyim ben de dur.
Oradan ışık çok kötü olacak.
Yo yo güzel.
Dizimin üstünde yürüye yürüye geldim valla.
Bakayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dizlerini çürüttü. Bu işi uğruna. O yüzden de ben de diyorum bizim çocuk niye senin hep ayaklarının yanında duruyor? Meğerse cennet ayaklarının altında olduğunu görmüş annelerin. Orada vallahi bak böyle güneşin şeyi daha güzel bak parlattı.
Tertemiz oldu bak.
Bak şuraya bir öneri almıştın herkesten, demiştin buraya ne yapabilirim şu boruyu kapatmak için. Bir sürü şey söylediler, hiçbir şey yapmadın yani.
Evet ya. Aşkım gidip almaya fırsat olmadı ya.
Şuraya bir işte atıyorum, hani böyle atıyorum bir şey, halim şu an yok.
Varsa halin gidip alak. <laughs> Yapay böyle şey, çiçek falan alabiliriz.
Ha, yapay çiçek.
Yaprak falan.
Doğalgaz borusu böyle şey gibi duruyor burada yani. Gün gibi ortada.
Gün gibi ortada. <laughs>
<laughs> Bir şey diyemedim.
Çiçek alalım aşkım.
Bir şey diyemedim.
Ama şey diyen de olmuş. Ocağın yakınında ya orası. Çok yağ falan sıçradığında kötü olabilir falan da demişler. Hani temizliğinde olur.
Evet, çiçekler yağ alır dedi.
Gerçi öyle bir şey olursa da bir süre kullanıp değiştirebiliriz. Zaten çiçekler çok pahalı bir şey değil.
Tabii tabii, yapma çiçekler çok ucuz be. Öyle ufak çiçekler hani bir iki bir yaprak falan.
Evet.
Alalım böyle şey bol bol yedeklilerinden.
Tamam. Olur alalım. Forbes'te falan vardır. Aslında geçen gün de gittik. Hiç aklıma gelmedi.
Hani ha yarın belki aşağı ineceğiz ya böyle, belki orada da uğrar alırız aşkım bence.
Olur aşkım. Tamam.
Ben öyle düşünüyorum.
Yarın alırız.
Bu arada havayı da çekeyim şöyle, hava mis ya dışarıda.
Evet aşkım. Belki halim olursa Ateş Demir'i bir parka götürürüm şimdi.
Vallahi çok güzel ha.
Çünkü bir tek tezgahın üstü kaldı. Onu da temizledim mi?
Ben dışarıdan geldim ama hani şu anki şeye kadar böyle hani buradan manzaradan bakmamıştım. Şimdi daha güzel gözüktü. İyi iyi çıkarız.
İşlerimi yaparken videoma ara vermek zorunda kaldım. Çünkü üst komşumuzun kızı bize bir şeyler getirmiş. Abla sağ olsun böyle kekler, işte salatalar falan yollamış bize. Ateş Demir de ablasını gördü. Arkasından çok ağladı. Ablo, ablo dedi. Biz de bir yukarı çıktık geldik. Ateş Demir'le beraber oyun oynadılar. Vakit geçirdiler birlikte. Ateş Demir'in gönlünü yaptım. O yüzden <laughs> benim işler yarım kaldı. Tezgahın üstünü silemedim. Orayı tezgahın üstünü de şimdi hemen hızlıca bir sileyim. Çünkü artık yemek hazırlığına başlamam gerekiyor. Birazcık bozukta köftem var. Daha yeni yapmıştım. Köfte çıkarayım. Brokolim var. Brokolimi çıkarayım. Hatta hemen bir yandan başlayayım. Şu tezgahın üstünü toplayayım önce. Buraları hatta şu mükemmel solayla sileyim diye düşündüm. Aşkım da biraz dinleneyim demişti. Biz yukarı çıkınca uyuyakalmış. O da uyuyor şu anda. Ateş Demir odasına gitti. Buraları böyle hemen sileyim tezgahın üstünü. Çünkü eşyalarımı yerleştirmem gerekiyor buraya da. Eşyalarımı yerleştireyim ki ortalık derli toplu olsun. Zaten tezgahın üstünü böyle kabasını almıştım ben. O yüzden şöyle her yeri silmiş oldum. Soframızı hazırladım. Her şeyi tamamladım. Şimdi aşkımla Ateş Demir'i de çağıracağım. Şöyle size de bir göstereyim. Aperatif bir yemek oldu bu akşam. Köftelerimiz var, patateslerimiz var. Salatamız var böyle brokolili. Ondan sonra kırmızı soğan koydum. Biraz kahvaltıdan domates kalmıştı. Bir de havuç rendeledim. Karıştırdım. Bunları da Ateş Demir'e ayırdım. Çok seviyor. Birer bardak da su koyayım. Aşkımı da çağırayım. Bize de afiyet olsun diyeyim. Mutfağımı temizledim ama en son yemek yapmıştım vallahi. Gene birazcık battı. Artık kalanını da <laughs> yarın hallederim diye düşündüm. Çünkü dün gece geç yatmıştık. Sabah da erken kalktık. O yüzden bayağı bir yorgun düştüm. Ateş Demir'i bugün çok az videoda gösterebildim aşkım. Azıcık geldi bir ara yanıma. Çünkü genel olarak böyle uslu, bizim odada. Çoğu zaman aslında kendi odasında takılıyordu ama bugün nedense bizim yatak odasını tercih etti. Yatakta bir ara keyif yapıyordu. Gördün değil mi? Resmini yollamıştım sana.
O çok komikti ya.
<laughs> Ayağını böyle koymuş, bacak bacak üstüne atmış.
Vallahi.
Elinde iPad çizgi film izliyordu yattığı yerden.
Koca adam sanki.
Çok da yorulmuş herhalde. Bugün bayağı bir koşturduk. Komşuya gittik geldik ya. Orada bayağı yoruldu herhalde diye düşünüyorum aşkım. Çünkü duş yaptırdım ona yemekten sonra. Hemen uyuyakaldı. <laughs> Duştan sonra şurada yanımda otururken uyudu bir de. Aşkım da diyor nasıl uyuttun çocuğu? Vallahi dedim ben uyutmadım. <laughs> Evet, dün de misafirimiz vardı. Arkadaşımız geldi. Gelirken de sağ olsun eli boş gelmemiş. Ateş Demir'e bir tane ceket almış. Bakar mısın şunun güzelliğine aşkım?
Ben bayıldım ya. Çok renkleri çok tatlı.
Değil mi? Bir de böyle kalın, bayağı güzel bir kalın polar bir kumaşı var. Ateş Demir de biraz büyük. Seneye giyer bol bol. <laughs>
Zaten ne olacak değil mi? 2-3 ay sonra Şey olur yani girecek ama şimdi yazdan sonra hani hafif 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 serinlesin.
Tabii tabii baharda olur. Çünkü ben denettim. Bu arada bir de ateşte şey var. Geçen dayısı da ona bir ceket almış. Bir türlü giydiremedim üstüne. Giymek istemiyor. Böyle zorla tutup giydiriyorum falan. Ama sevince de üstünden çıkarmıyor. Çok seviyor. Böyle artık yeni yeni karaktere oturmaya başladığından sanırım şey yapıyor. Kıyafet seçiyor. İşte ayakkabı seçiyor. Şunu giyeceğim, bunu giymeyeceğim <laughs> diyor.
Çok komik yani. Sen böyle önüne koyuyorsun.
Evet, İstemiyor.
Bunu hayır diyor.
Seçenek sunuyorum, onu da istemiyor. Yani hani şey diyorlar insana, işte iki seçenek sun, ikisinden birini seçsin. Kendi karar veriyormuş gibi olsun. Bizimki ikisini de istemiyor.
Üç tane sunsan üçünü de istemiyor.
Evet.
Hayır diyor.
<laughs> Hayır diyor.
Çok tatlı.
Arkadaşımızın da kesesine bereket. İnşallah iyi günlerde giysin oluşum diyeyim. <laughs> Neyse.
Aynen öyle.
Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like super.